Yavaş, çok hızlandırma. Sabit böyle. Hocam başla.
Bugün HOBA denilen Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlediği bir proje kapsamında okuldaki bütün öğrencilere spor yaptırarak hareketli bir şekilde aktivite içerisinde öğrencilerin hepsini spora alıştırma amacıyla yapılan bir uygulama. HOBA'nın açıklaması hareketli oyun ve beceri aktiviteleri kapsamında yapılıyor ve Milli Eğitim birçok branşında beden eğitimi öğretmenleri olarak hepimiz bu olaylarda, faaliyetlerde görev alıyoruz. Ve yaklaşık ayda bir kere, iki kere bütün öğrencileri, okul içerisindeki bütün faaliyete katılan öğrencilerin hepsini hep beraber hareketli bir şekilde işte futbol, voleybol, basketbol, ip atlama, işte halat çekme gibi faaliyetlerle dersi sevdirerek, sporu sevdirerek bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün bütün okuldaki öğrencilerin hepsi eşofmanlı geldiler. Öğrencilere rahat kıyafet giyebilmeleriydi. Bütün okul öğrencileri olarak da eşofmanla geldiler. Şu an proje olarak yeni başladığı için yeni müfredatla 9. sınıflar için başladık ama biz bunu bütün sınıflarda, bütün kademelerde uygulamasını yapıyoruz.